Apartman görevlisinin korona testi pozitif çıkınca sitede alarm zilleri çaldı. Tam 5 blokta oturan 200 kişi karantinaya alındı.
Alelacele çağırdılar, dediler ki karantina için evlerinize gelin.
Onlar da ne olduğunu anlamadı. Site sakinleri bir telefonla eve kapandı.
50 haneye bakan bir kapıcımız var. Kapıcımız da yüksek ateş dolayısıyla hastaneye gidiyor ve Covid-19 olduğu tespit ediliyor.
Eskişehir'deki bir sitede 5 bloktan sorumlu olan apartman görevlisinin korona testi pozitif çıkınca alarm zili çaldı.
Biz de evlerimize geldik. Sağlık ekipleri geldi.
65 yaş üstü ve kronik hastalığı olanlara test yapıldı. Yaklaşık 200 kişi karantinaya alındı.
Şu anda 50 hane karantinadayız şu anda.
Site sakinleri ve apartman görevlisi şimdi evlerinde karantina süresinin dolmasını bekliyorlar.
Kapıcı ve ailesi de herhalde karantinadaymış 14 gün.